Merhaba arkadaşlar. AYT biyoloji konularımızdan biri olan sindirim sistemi ile ilgili gördüğünüz üzere şekilli bir soru var karşınızda. Hemen bakalım. Aşağıdaki şekilde bir insanın sindirim sistemine ait bazı kısımlar numaralandırılarak gösterilmiştir demiş. Bu kısımlarla ilgili de hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi öncelikle numaralara bir bakalım. Bir numaralı kısım ya da bir numaralı kanal. Hangi kanaldı bu kanal? Hemen bir düşünelim şöyle. Hem karaciğerden çıkıyordu, hem safra kesesinden çıkıyordu ve ince bağırsağın 12 parmak bağırsağı dediğimiz bölgesine, bölümüne Vater kabarcığı dediğimiz açıklığa dökülüyordu. Hangi kanaldı bu kanal? Koledok kanalı. 2 numaralı yapımıza bakıyoruz. Yemek borusu ile ince bağırsağın arasında kalan bir sindirim organımızdı. Yine geçici süreliğine depo ediliyordu besinler. Yine sindirim olayları burada gerçekleşiyordu. Tabii ki çok iyi bildiğimiz mide organımız. Üçüncü yapıya bakıyorum. Hemen midenin alt kısmında bakın yine bir kanalla Vater kabarcığına dökülüyor. Bu kanalda Wirsung kanalıydı hatırlarsanız ve organımız da tabii ki pankreastı. Pankreas arkadaşlar bildiğiniz üzere sindirime yardımcı organlardan da ama aynı zamanda hormonal düzenlemede de çok önemli olayları vardı. Şimdi öncüllerimize bakalım. Bir numaralı kanalda yağların mekanik sindirimini sağlayan sıvı taşınır demiş birinci öncülümde. Evet, bir numaralı kanal yani koledok kanalında karaciğerden ve safra kesesinden gelen, dökülen safra tuzu ya da safra sıvısı ya da safra öz suyu dediğimiz yapı taşınıyor ve bu yapıda hatırlarsanız mekanik sindirim, yağların daha doğrusu mekanik sindirimini sağlayan, hiçbir şekilde içinde enzim bulunmayan, ki bu kısım çok önemli, bir sıvıydı. Bir numara doğru. 2'ye bakalım. 2 numaralı yapıdan 12 parmak bağırsağına besin iletimi yapılır demiş. 2 numaralı yapım yani mideden diyor 12 parmak bağırsağına besin iletimi. Tabii ki yemek borusundan geliyor, midede bir süre duruyor. Ondan sonra da ne oluyor? 12 parmak bağırsağına iletim gerçekleşiyor. 2'yi de aldım. 3 numaralı yapıdan kan şekerinin düzenleyen hormonlar salgılanır. Evet, biraz önce de hatırlattığımız gibi endokrin sistem konusunda gördüğümüz iki tane önemli kanın glikoz miktarını ayarlayan hormonlarımız vardı. Pankreastan salgılanan hormonlar neydi bunlar? Glikagon ve insülin hormonları. Bunu da yine doğru kabul ediyoruz ve cevabım 1, 2 ve 3.